Merhabalar arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün L G'nin V otuz bir modeliyle beraberiz. Yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz litre arasında bir model. Arkadaşım detayları bize verecek. Biz de bilmek istediklerimizi soracağız. Şimdi arkadaşım başlasın, ben de kafama takılan bir şey olursa sizin yerinize ona soruları soracağım. O da bize cevaplayacak. Bakalım V otuz bir nedir, ne işe yarar, boyutları nedir, özellikleri nedir? Arkadaşım buyurun.
Merhabalar, öncelikle Ne Tanıtalım kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün size L G'nin InstaView V otuz bir en son çıkarttığı gardırobunu inceleyeceğiz. Ürünümüzün hemen enerji etiketinden kısaca bahsetmek istiyorum. Inverter linear kompresör olarak gelmektedir V otuz bir. dört yüz yirmi dört kilowatt elektrik tüketimi yapmaktadır. beş yüz on iki litre dolap yerimiz, üç yüz altmış dört litre buzluk yerimiz vardır. Tam tamına sekiz yüz yetmiş dokuz litrelik bir dolaptır arkadaşlar.
Dev gibi yani.
Evet, piyasadaki en büyük dolaplardan biri ve kırk desibel ses desibeli ile gelmektedir. Dolabımızın ekran gene aynı şekilde L G'nin her zamanki gibi InstaView modellerinde olan içini görebiliyorsunuz. Ürünlerinizi dışarıdan görüp ona göre ürünlerinizi içeriden rahatlıkla alabiliyorsunuz.
Şimdi iç tarafına geçmeden önce hemen dış tarafındaki yazıları da okuyalım diyorum. Bu yazılarda iki kere tıkla içine bak, zaten demin gördük. InstaView özelliği demin sen söyledin. Linear Cooling ve Door Cooling olarak yazan özellikler var. Bunları da kısaca bir özet geçip sonra iç tarafına bir bakalım.
L G'nin üst segment ve geneldeki dolaplarında kullanılıyor. Gıdaları iyi istiflenmediğinde hava kanallarını soğuk havayı buzdolabı kapak kısmına ulaştıramaz ve bu bölümdeki gıdalar daha çok çabuk bozulurlar. Bunu önlemek amacıyla yapılıyor bu. Arka hava kanallarının ek uygulanan door cooling hava perdesi ile kapak bölümündeki gıdalara da sabit soğukluk sağlar. Buzdolabı kapağı her açıldığında oluşan ısı kaybını önlemektedir. Door cooling'in amacı budur. Linear cooling'in amacı da buzdolabı içerisindeki uyguladığı eşit ve sabit sıcaklık sıfır beş derece buzdolabı içerisindeki tüm gıdaların aynı güne kadar taze kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda buzdolabının farklı bölümlerdeki sıcaklık farkını da azaltıyor. Linear cooling dediğimiz özelliğimiz. Buzdolabında artı bir derecelik ısı dalgalanması bile gıdanın bozulmasına neden oluyor. Ama L G'nin üstün teknolojisi linear cooling sıcaklık dalgalamasını engelliyor. Isı kaybını engellemesi ve sabitlemesi ile düşük enerji tüketimi yapmış oluyor. Bu sayede door cooling hava perdesiyle desteklenen linear cooling özelliği Buzdolabı kapağının açılıp ve kapanması sırasında hava kaybına uğratmıyor arkadaşlar.
Yani özetle şunu söylüyoruz. Bu dev gibi dolap her şeyi taze tutuyor ve süresine bakmaksızın korkusuzca meyve sebzemizi alabiliyoruz.
Aynen, çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Evet, linear cooling ve door cooling'in özelliğini öğrendikten sonra şimdi önce dediğimiz gibi tekrar içini açmadan önce dış boyutuna bir bakalım. Dış boyutları yaklaşık olarak yanılmıyorsam beni düzeltirsin, doksan bir santime bir doksan falan boyu mu var? Öyle bir şey miydi? Ya da sen beni düzelt.
Hayır. Aynen, hemen kısaca ekleme yapalım. doksan bir santim eni var. Gene bir yetmiş sekiz boyu bulunmaktadır.
Boy olarak biraz daha düşük. Ben biraz yüksektir diye.
Evet, düşük ama en olarak bayağı bir geniş. Yani en geniş dolaplardan bir tanesi. Kullanıcılar bu dolabı almak istediğinde lütfen yerlerini ölçsünler. Yerimizin en az bir metre olması lazım ki kapaklar açıldığı zaman kapaklar sağa sola da çarpmasın diye. Yani bir metrelik yerde bu dolabı rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Şimdi bu gardırop tipi buzdolabında o kadar çok anlatacak şey var ki ben bir türlü içine geçemiyorum. Kusura bakma. Bir de demin dikkatimi çekti.
Estağfurullah.
Bunun dış kaplaması nedir? Bir değişik bir kaplaması var.
Yan taraflar, aynen, yan taraflar daha farklı bir yalıtımla kaplanmış. Bu da içerideki soğuk havayı daha uzun süre e, muhafaza etmek için. Normalde dolaplarda biliyorsunuz sac olarak kaplıyorlar. E, ama L G dolaplarında hepsinde e, genelde üst segment kaplama bulunmaktadır. Bu kaplamalar içerideki soğuk havayı daha iyi tutabilsin diye, daha iyi soğutsun diye tasarlanmıştır.
Zaten gördüğüm kadarıyla deri değil, derimsi bir şey ama daha yüksek bir yalıtım var gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Neyse artık içeri geçelim, o kadar dışını anlattık. Dışını bu kadar öttükten sonra bakalım iç tarafında nasıl şeyler karşılayacak bizi.
Evet.
Şöyle biraz da geri çekileyim ve genişliği görelim. Tabii biraz eğimli koymuşuz herhalde, kapak açıkta kalmıyor. Öncelikle dış kapaklardan başlayalım. Ben buraları söyleyeyim, kısaca özet geçeyim. Buralar oldukça yine geniş. Şişeler, sular, belki tencere bile neredeyse koyacak kadar geniş gibi görüyorum ben buraları, yanlış görmüyorsam. Şimdi iç tarafında arkadaşım yine bana destek olsun. Öncelikle ayar bölümüne gelelim. Ee, ayarlarını nasıl yapıyoruz? Neler var ayarlarında özellik olarak?
Evet, her zamanki gibi L G'nin gardıloplarında kullanmış olduğu gene ThinQ özelliğimiz, ücretsiz olarak Google Play'den indirebiliyorsunuz. Wi-Fi özelliğimiz, sıcaklık soğukluk ayarlarını dijital ekrandan görebiliyorsunuz. Ee, ekstra soğutma yapabiliyorsunuz ve Smart ThinQ özelliği gene arıza tespit özelliğimiz gene üst segment dolabımızda bulunmaktadır.
Bir şey soracağım. Kaç dereceye kadar düşüyor buzluk?
Hemen oradan Freezer'dan basabilirsin, hatta deneyebiliriz, oradan test etmiş oluruz.
Ha, bu şekilde direkt basarak eksi yirmi üç derece gördüm ben.
Aynen. yirmi üç dereceye kadar
Yine basalım.
Evet, eksi yirmi üç. Burası da sekiz dereceye kadar falan mı çıkıyor?
Evet, yedi dereceye geliyor.
yedi derece. Maksimum ve minimum sayıları bunlar. yedi derece ile bir derece arası, eksi yirmi üç ile eksi on beş derece arasında buraları ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Evet, sonunda dolabın içine ulaşabildik arkadaşlar. Burada Pure and Fresh diye bir özellik var.
Pure and Fresh ürünleri daha uzun süre taze tutmasını sağlamaktadır. Pure and Fresh teknolojisiyle arka tarafta normal dolaplarda biliyorsunuz oralar e, plastik olarak geliyordu. Bunlar da çelik izolasyon olarak geliyor. E, çok daha iyi şekilde soğuğu yalıtım yapmaktadır.
Yine rafları ben gördüğüm kadarıyla raflar ikiye ayrılmış şekilde. Yani tam bir komple raf değil de buralar çıkartılıyor. Alta üste takılabiliyor. Hatta
Doğrudur. Rahatlıkla temizleme yapabilirsiniz. Rafları çıkartabilirsiniz. Ayar yapabilirsiniz. Ayrıyeten rafı bize katlayabilirsiniz.
yani bayağı bildiğin oyuncak gibi oynuyoruz raflarla.
Aynen, aynen.
Keyfimize göre. Genişliği oldukça iyi. Evet, şimdi alt tarafa geçtiğimizde Big Fresh Zone olarak iki tane büyük sepet karşılıyor bizi.
Meyve ve sebzelerinizi buralara rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Çok daha uzun süre taze tutuyor. Big Fresh Zone özelliğiyle beraber siz istediğiniz ürüne göre buradan alt tarafta hemen şurada gösterelim. Sağ alt köşede e, bakın sebze ve meyveleriniz için ayrılmış bir hava şeyleri var. Onları aktif hale getirebiliyorsunuz.
Şimdi bu ne? <laughs> Öncelikle şöyle söyleyeyim ben. Burada extra space yazıyor. Tempered glass, yani damperli cam yazıyor. O ayrı bir konu da. Extra space yazan bir bölümümüz var. Küçük bir bölüm olarak gözüküyor. Bu bizim ne işimize yarayacak?
Evet, çok e, güzel bir yere dikkat çektim. Ufak tefek ve küçük e, yiyecek ve e, şeylerinizi, soğuk ürünlerinizi orada muhafaza edebiliyorsunuz.
Enteresan ve güzel bir özellik olmuş bence. Yani böyle dondurucu özelliği yok değil mi oranın? Normal soğukluk şeklinde değil mi?
Soğuk, evet, aynı şekilde dolabın içi iç taraf soğukluğu gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Şimdi o zaman buradan sonrasında yine buzluk bölümümüze bakalım. Evet, buzluk bölümümüzde oldukça geniş kapasiteli gözüküyor. Yaklaşık olarak kaç litre demiştim buzluk kapasitesine?
üç yüz altmış dört litre buzluk kapasitemiz mevcuttur.
Yani bu sandık tipi bir derin dondurucu kadar genişlik demek. Ben mi yanlış anlıyorum?
Tabii ki aynen öyle. Bir sandık tipi üç yüz altmış dört litredeki bir dondurucu şu anda otuz bin liranın üzerinde.
Burada bir ice maker da var herhalde.
Evet, Ice Maker oradan aynen öyle.
Kapalı şekilde şu an.
Ice Maker'ı oraya suyunuzu gene koyup otomatik buz yapabiliyor. Oradan alabiliyorsunuz.
Yani dört tane kızaklı, bir tane çekmece şeklinde altı çekmecemiz mevcut. Yine yan raflarımız mevcut. Yine buraya istediğimiz gibi derin dondurucumuza koyabiliriz etlerimizi, sebzelerimizi, içeceklerimizi.
Yani L G oldukça büyük bir dolap yapmış. Bu dolabı nasıl dolduracağız diye düşünüyorum şu anda ben açıkçası.
Dolaba istediğiniz gibi bütün ürünlerinizi rahatlıkla basabilirsiniz. Sen sordun ya dolabı nasıl dolduracağız diye. Her şeyinizi ferah ferah koyabilirsiniz. Ee, büyük tencerelerinizi rahatlıkla dolabın içine yerleştirebilirsiniz. Ayrıyeten buradaki bir avantaj, e, gerçekten buzluk çok çok büyük bir buzluk. Etinizi, balınızı, ürün sebzelerinizi istediğiniz gibi dondurulmuş olarak her zaman taze ve hijyen olarak tutabilirsiniz.
Şimdi biz daha önceki tanıtımlarımızda da neredeyse hiçbir zaman fiyat vermedik ama bundan sonra yaklaşık bir fiyat tahmini olarak piyasada ne olduğunu müşterilerimiz soruyor zaten. Biz de onlara ufak bir cevap verelim. Arkadaşlar yaklaşık olarak yüz yirmi yüz otuz bin aralığında piyasada bulma şansına sahipsiniz bu ürünü. Ee, taksit imkanları illaki vardır alacağınız yere göre, sitelere göre ama dediğimiz gibi yaklaşık olarak doksan bir santimlik genişliği, bir yetmiş sekizlik boyuyla oldukça geniş, kalifiye, her türlü isteğinize karşılık verebilecek bir dolap alacağınızı söyleyebiliriz. Bugün size L G'nin V otuz bir gardırop tipi dört kapılı buzdolabını tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. Eksik kaldığımız noktalar varsa bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz, bizim gözden kaçırdığımız, sizin bildiğiniz herhangi bir durum varsa bize sorun, biz de cevaplayalım, araştıralım, tekrar sorularınıza cevap vermeye çalışalım. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.